Evet, son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosu açıklandı. 30 Nisan itibariyle bugün Türkiye'de 93 kişi hayatını kaybetti maalesef. Bugünkü vaka sayısı 2615 olarak açıklandı. Bugünkü yapılan test sayısı da 42.004. Bugün iyileşen hasta sayısı 4846. Bir kez daha tekrar edelim bugünkü verileri. 30 Nisan itibariyle Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu her zaman olduğu gibi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından paylaştı. Atmış olduğu tweet'i önce bir paylaşayım sizinle. Test sayısında 1 milyonu geçtik. Vaka sayısında artış öngörülebilir seyirde. Solunum desteğine ve yoğun bakıma ihtiyaç duyan hasta sayısında düşüş, iyileşen hasta sayısında ise artış devam ediyor. İşte bu noktaya gelmek kolay olmadı. Tedbirde ısrarcı olalım diyor Fahrettin Koca atmış olduğu tweette. Şimdi bir kez daha tekrar edelim verileri. Türkiye'de bugün maalesef 93 kişi hayatını kaybetti. Böylece Türkiye'de toplam vefat sayısı 3174'e ulaştı. Türkiye'de bugünkü test sayısı 42.004. Böylece toplam test sayısı 1 milyona ulaşmış durumda. Bugün iyileşen hasta sayısı 4846. Böylece toplam iyileşen hasta sayısı 48.886 olarak açıklandı. Şimdi bu verileri değerlendireceğiz. Konuğumuz var. Profesör Doktor Cevdet Erdöl, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü. Sayın Erdöl merhabalar efendim, hoş geldiniz CNN Türk Ana Haber Bülteni'ne.
Teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum ben de size. Şimdi veriler önümüzde. Aslında gün be gün bir iyileşme olduğunu söylüyoruz. Tabii iyileşen hasta sayısının vaka sayısını geçmiş olmasının önemine vurgu yapıyoruz. Özellikle son bir haftadır. Buradan yola çıkarak nasıl bir değerlendirme yapmak istersiniz? 30 Nisan itibariyle açıklanan günlük koronavirüs tablosuna.
Şimdi gidişatımız kötü değil. İyiye doğru gidiyoruz. Baştan bunu söylememiz gerekiyor. Eğer hastalık eğrisine bakarsak Mart ayının başından itibaren Nisan'ın 10'una kadar bir yükseliş gördük. 10 ve 20'si arasında seviye aynı kaldı yaklaşık. 20'sinden itibaren de düşüşe geçti. Eğer biz elimizden geldiği kadar tedbirleri sıkılaştırmaz isek, nasıl olsa biz bu işi başardık, hastalık azalıyor diye işi rehavete kapılır, işi gevşetirsek durum kötüye gidebilir. Ama şu anda Durum iyiye gidiyor diyebiliriz.
Evet Sayın Erdöl, bugünkü haberlerimize de belki izleme fırsatınız olmuştur. Kuşkusuz siz de takip ediyorsunuz. Şimdi özellikle bu gece 24'ten itibaren sokağa çıkma kısıtlaması olacak.
Evet.
Belki de son gün olması sebebiyle sokaklarda, alışveriş yerlerinde, marketlerde bir kalabalık hakimdi. Ama işte bunu aslında hafta içi de gözlemlemek söz konusu olabiliyor. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Az önce alınan tedbirlerin uygulanmasının önemine değindiniz. Ne yapmak gerekiyor? Bunu bir değinebilir miyiz?
Aynı kanaatteyim efendim. Bizim 3 altın kuralımız var. Birincisi maske takmak, ikincisi elimizi yüzümüzü yıkamak, yani temizliğe riayet etmek. Ama üçüncüsü sosyal mesafeyi korumak. Biz ilk ikisinde başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Yani elimizi yıkıyoruz, maske takıyoruz ama sosyal mesafeyi korumada sorunumuz var. Özellikle bu sizin de bahsettiğiniz gibi 3 günlük kısıtlama, sokağa çıkma yasağı öncesinde büyük bir kıtlığa girilecekmiş gibi insanların çarşıya, pazara sosyal mesafeyi hiçe sayarak büyük bir kalabalık halinde daldığını görüyoruz. Bunun acısını çekebiliriz. Bu aynı şekilde kalabalık alanlar diğer kalabalık topluluklara gidiş geliş bakımından da önemli. O kadar ciddi sıkıntılar içinde, o kadar ciddi tedbirler alıyoruz ki bakınız cuma namazına gitmiyor insanlar. Belki bayram namazına gitmeyecekler. Ama 3 günlük bir kısıtlama için sokağa çıkamayacağız diye bu kadar insanların sosyal mesafeyi hiçe sayarak adeta virüs yayılması için davetiye çıkarmalarına gerek yok. Kaldı ki fırınlar ve diğer acil meseleler için 3 gün boyunca da hizmet almak mümkün olabilecek.
Evet Sayın Erdöl, isterseniz buyurun bu veriler üzerinden teker teker bir değerlendirme yapmayı sürdürelim. Şimdi test sayısı ile ilgili bir sorum olacak size. Aslında Türkiye günlük olarak işte 35 bin, 40 bin civarında testlerini her gün yapmaya gayret gösteriyor.
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz günlerde daha doğrusu biraz 20 binlere düşmüştü ama bugün görüyoruz yine 42 bin. Zaten toplamda baktığımızda 1 milyonu aşmış durumda. Şimdi yapılan test sayısıyla ilgili ne düşünüyorsunuz Türkiye'de? Vakaların tespit edilmesi açısından kuşkusuz önemli.
Yapılması gereken tarama testleri bakımından 30-35 binin üzeri, hele 40 bini geçen rakamlar yeterli rakamlardır. Dolayısıyla test bakımından şu anda ülkemizde bir sorun yok. Yalnız bazı ülkeler, Güney Kore gibi herkese test yaptılar. Bu da tabii sorgulanabilir. Faydası nedir, zararı nedir? Bugün test yaptığınız kişi farz-ı mahal 10 gün sonra testinin pozitif olmayacağına, bir 15 gün sonra pozitif olmayacağına dair bir garantiniz yok. Yani bugün negatif çıktı, hadi her şey bitti değil. Dolayısıyla dinamik bir süreç içerisindeyiz. Hasta olduğunu veya hastalık belirtisi olan herkesi taramak bir metottur. Şikayeti olanları taramak bir metottur. İşte Türkiye bu metodu uyguluyor ve doğru yapılıyor bence. 40 bin rakamı tarama için yeterli bir rakamdır. Ben süreci başarılı buluyorum. Başarılı bir şekilde yönetildiğini görüyorum.
Evet Sayın Erdöl, zaten Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca da şöyle bir açıklama yapmıştı. Şimdi sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi herkese test yapmayı tercih eden ülkeler var ama biz filyasyonu kullanıyoruz. O yüzden de daha böyle nokta atışı tespit edebiliyoruz dedi vakaları. Ne düşünüyorsunuz siz filyasyon yöntemiyle ilgili aynı zamanda bir hekim olarak?
Tabii söylenen metot doğru bir metottur. Hapşıran, tıksıran, koronavirüs testi pozitif olan kişileri alıyorsunuz, hastaları kiminle irtibata geçmiş ise bunları test ediyorsunuz, bunları takip ediyorsunuz. Kaldı ki elimizdeki telefonlar bizlerin nerelere gittiğini, kimlerle konuştuğumuzu, kimlerle irtibatlı olduğumuzu zaten ele veriyor. Dolayısıyla telefon kayıtlarından bile filyasyonu yönetmek çok daha kolay, mümkün. Dolayısıyla bakanlığımızın tespit ettiği, bakanlığımızın uyguladığı bu metodu ben başarılı buluyorum. Aile hekimlerimizin ve diğer sağlık çalışanlarımızın bu konuda yapmış olduğu fedakarlık ve gayretleri de burada bir kez daha sizlerin vasıtasıyla duyurmak istiyorum. Kendilerine teşekkür ettiğimizi ifade etmek istiyorum.
Evet, biz de zaten her zaman teşekkür ediyoruz. En büyük fedakarlığı kuşkusuz sağlık çalışanlarımız gösteriyor bu mücadelede. Sayın Erdöl, şimdi şu verilere de bir bakalım sizinle, buyurun. Toplam entübe hasta sayısı, yani solunum cihazına bağlı olarak yaşayan hasta sayısı 803 bugün itibariyle.
Evet.
Toplam yoğun bakım hastası da 1514. Bu verileri nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi buradaki önemli olan entübe hasta sayısı bence. Entübe hasta sayısında çünkü ölüm oranlarının yüksek olduğu grup bu grup. Maalesef bazı ülkelerde hasta var, entübe edecek solunum cihazı yok. Hamdolsun ki ülkemizde hem solunum cihazı yeterli hem fazlalığı da var. Üstelik başka ülkelere de yardım olarak gönderebilecek bir kapasitemiz var. Dolayısıyla ihtiyaç duyan her hastaya biz bir solunum cihazı Solunum cihazı verebiliyor, onun solunum cihazına bağlayabiliyoruz. Artık bundan sonra kalan o hastanın direnci, verilecek ilaçlara olan cevabı ve hastanedeki bakım sürecinin takibi. Ben bunda da ülkemizin gerçekten çok başarılı bir sınav verdiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle 2002 normlarına baktığımız zaman o zamanki hastane ve yoğun bakım sayısı, nitelikli oda sayısına baktığımız zaman büyük bir şans diyelim bizim için şu anda. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu hastaneleri, şehir hastanelerini yaptık. Her hastanedeki, her şehir hastanesi adeta her odası yoğun bakım haline çevrilecek kadar buna müsait. Dolayısıyla bizim hastane altyapımız çok güçlü, yoğun bakım altyapımız çok güçlü. Hekim, hemşire ve diğer sağlık personelimiz çok yetenekli, çok mahir. Dolayısıyla biz bu süreci iyi yönettiğimizi, bu sürece olan hazırlık periyodunu çok güzel yönettiğimizi düşünüyorum. Kaldı ki Atatürk Havaalanı'na yapılan yeni hastane sadece koronavirüs için değil, Allah korusun bundan sonra başımıza gelebilecek olan bu tip dünyanın başına gelecek olan felaketlere, özellikle İstanbul ve civarında olabilecek olan depremlere karşı, depremlerde olacak olan sağlık sorunlarına karşı en önemli hastanelerden birisi olarak görev yapacağını düşünüyorum.
Evet. Evet, kalıcı bir şekilde onlar inşa ediliyor.
Bu bakımdan gerçekten önemli bir karar verildiğini ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek öngörüsünü burada tekrar tebrik etmek ve başarılı bir periyot geçirmemizi Allah'tan diliyorum.
Evet.
Çünkü çok önemli bir süreci hep birlikte yönetiyoruz.
Sayın Erdöl, evet, şimdi bu sürecin neticesinde de aslında Ramazan Bayramı sonuna doğru önlemlerin yavaş yavaş gevşetilmesi, yeni bir takvim oluşturulması konuşuluyor. Aslında işte yani bizim sizinle bugünlerde değerlendirdiğimiz özellikle zannediyorum bu haftaki veriler oldukça kritik olacak. Çünkü bunlar biraz da önümüzdeki döneme dair planlamanın yapılacağı haftalar gibi görülüyor. Şimdi nasıl bir rahatlama, nasıl önlemlerin kaldırılmasını bekliyorsunuz? Yani şunu sorayım size, aslında herkes bunu merak ediyor. Ben de uzman konuklarımıza bunu sormaya gayret gösteriyorum. Fikirleriniz kıymetli. Türkiye nasıl bir yaz geçirecek sizce?
Şimdi özellikle bizim hastalık eğrisini dikkatli incelediğimizde evet iniş trendinde olduğumuzu görüyoruz. Yani Mart başında başlayan hadise Nisan'ın ortasında pik yaptı.
Mayıs'ın sonuna doğru da yani Haziran başında da eski haline geleceğini varsayarsak, bir 15 günde bu enkübasyon dönemini eklersek Haziran'ın ilk haftasının sonunda veya Haziran'ın ortasında yaklaşık, benim şahsi kanaatim, rahatlayacağız diyebilirim. Ancak bu arada geçecek olan Ramazan bayramını bizim bir sınav olarak geçirmemizle karşı karşıyayız. Şöyle bir sınav, bayramda evet belki sokağa çıkma yasağı olur olmaz onu ben bilemem. Ancak her yerde insanlar, diğer batı toplumları gibi değil bizim Türk toplumu. Bayramda bayramlaşmayı ciddi bir adet ve gelenek olarak sürdürüyoruz. Küçükleri öpüyoruz, büyüklerin ellerinden öpüyoruz, sarılıyoruz. Bu tip bayramlaşma ritüelleri maalesef bizim virüsle karşılaşmamızı, virüsle bulaşmamız riskini artırabilir. Bu nedenle bayramlaşmaya bir özel prosedür geliştirmek gerekir diye düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi, hadi her şey bitti, her şey düzeldi diyerek çantasını alanın özellikle İstanbul'dan, ki İstanbul'u vurgulamamın sebebi şu, hastaların büyük çoğunluğu İstanbul'da, İstanbul'dan tatil beldelerine alıp valizini, çantasını gitmek suretiyle virüslerini de oralara taşıma riski var. İnsanlarımızın bu nedenle tatil beldelerine gidecek kişilerin ve gidiş meselesinin ciddi olarak ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hadi bu iş bitti deyip rehavete kapılırsak biz bütün virüslü hastaları alıp başka illere, başka yerlere, tatil beldelerine taşırız. Yeniden işi sil baştan, sıfırdan yeniden başlarız. İkinci büyük sıkıntı bu. Üçüncüsü de maalesef çok konuşulan sportif karşılaşmalarla ilgili tedbir almak gerekiyor. Şu anda FIFA, UEFA Futbol Federasyonumuz mutlaka bunu düşünüyorlardır. Ancak futbolcuların uzun süre antrenman yapmadılar. Ben eski az çok sporla ilgilenen bir kişi olarak şunu söyleyebilirim. Antrenmansız olarak futbolculara hadi maçları başlatalım diyerek sahaya sürmek futbolcuların sporcu sağlığı bakımından riske atılması demektir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü ülkemizin prestiji bakımından da bu çok önemli. Bir de tabii ki antrenman yapacağız, antrenman spor yapacağız diye yakınlaşmanın da sadece futbolcu olarak görmemek lazım. Çok çevresi, çok geniş kitleleri olan kitlelere hitap eden bir spor. İster istemez insanlar bir araya gelecekler. Yani sportif karşılaşmaların da Haziran ortasından sonra belki değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim.
Bu konulara bu yaz boyunca dikkat edilmesi oldukça önemlidir diye düşünüyorum.
Peki şu görüşe katılır mısınız? Yani önümüzdeki yaz ya da belki de sonbaharda da biz bir şekilde yani sıfır vakayı görene kadar aslında bu virüsle yaşıyormuşçasına önlemleri almamız gerekecek mi bir müddet daha? Yani ya kademeli olarak bu kurallar esnetilse de kaldırılsa da bazıları o sıfır vakayı görmeden çok da rahat o sosyal mesafe kuralına falan hala uymamız icap edecek değil mi? Ne düşünüyorsunuz?
Yani şu anda Covid-19 bitti, her şey bitmiyor ki. Yeni virüs dalgalarının veya başka bir hastalığın olmayacağına dair bir garantimiz yok. Dolayısıyla bizim aldığımız tedbirlerden birincisi neydi? El yıkamak, tırnaklarımızın dibini dahi güzelce temizlemek, yüzümüzü, burnumuzu, gözümüzü yıkamak. Yani el yüz temizliği. Bunu terk etmemiz gerekmiyor ki. Bu bizim bir hayat tarzımız olsun bir. Maske, dışarıya çıktığımız zaman belki normale dönsek bile hapşıran, tıksıran kişileri eskiden pek önemsemiyor olsak bile şimdi mutlaka maske takmak, belli bir dönem maske tedbirini elden bırakmamak lazım diye düşünüyorum. Yine elbette ki sosyal mesafe kuralını da mümkün olduğunca bizim uygulamamız gerekiyor. Özellikle sinemalar, tiyatrolar, bakın uzun zamandır bu tip eğlence mekanları açık değil. Dolayısıyla insanların bir ihtiyacı da bir arzusu da olabilir. Ama hadi her şey bitti, biz sinemaları dolduralım, tiyatroları dolduralım, tedbirsiz bir şekilde stadyumları dolduralım dersek hastalığı yeniden davet etmiş olabiliriz. Yani koronavirüsün birinci dalgası geçti, geçiyor. Hadi bitti diyelim ama ikinci dalgası veya başka bir virütik bir hadise gelmeyecek diye bir garantimiz yok.
Evet.
Yani sizin de işaret ettiğiniz, söylemek veya söyletmek istediğiniz şudur. Evet, temizliğe, hijyene riayet edelim. Maskemizi gerektiğinde kullanalım. Sosyal mesafeye mümkün olduğunca uyalım. O Covid-19'la ilgili yaz ayında rahatladıktan sonra alacağımız bu üç tedbiri almaya devam edelim.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben değerlendirmeleriniz için. Profesör Doktor Cevdet Erdöl, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü ile konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu değerlendirdik. CNN Türk ana haber bültenimize şimdi biz müsaadenizle bir araya gidiyoruz. Aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.